Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Azerbaycan dönüşü gazetecilerle gerçekleştirdiği söyleşiden e, aktaracağız sizlere de. E, değerli basın mensupları arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla e, selamlıyorum ifadelerini kullanmış. Azerbaycan'ın bağımsızlık günü kutlamalarına katılmak üzere Laçın'a yaptığımız ziyareti tamamlamış bulunuyoruz. otuz yıllık işgalin ardından özgürlüğe kavuşan Karabağ'ı bir kez daha görmekten memnuniyet duyduk dedi. E, ziyaretimiz vesilesiyle Laçın Havaalanı'nın açılışını Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev ile birlikte gerçekleştirdik. Hatırlayacaksınız, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında Fuzuli ve Zengilan Havalimanlarının açılışlarını da İlham kardeşlerimle birlikte gerçekleştirdik. İşgalden kurtarıldıktan sonra Azerbaycan'ın Karabağ'ın her köşesinde kalkınma ve imar seferberliğini tüm hızıyla devam ettirdiğini görüyoruz. Bu imar çalışmalarına ülkemizden birçok şirketin katkıda bulunması bizler için ayrı bir övünç kaynağıdır dedi. Nitekim Laçın Havalimanı'nın yapımında da ona aşkın firmamız görev aldı. Bugün ayrıca liderler düzeyindeki ilk toplantısını iki bin yirmi dört yılında yaptığımız Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Bölgesel İstişare Mekanizması'nın ikinci zirvesini Pakistan Başbakanı Sayın Şahbaz Şerif'in katılımıyla gerçekleştirdik. Heyetimizdeki sayın bakanlar da muhataplarıyla bir araya gelerek ortak gündemimizdeki konuları ele aldı. Malumumuz hem Azerbaycan hem de Pakistan'la her düzeyde yoğun temas ve işbirliğimiz bulunuyor. İlham Aliyev kardeşimle geçtiğimiz günlerde Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi ve Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesi sırasında bir araya gelmiştik. Pakistan Başbakanı Sayın Şahbaz Şerif'i de geçtiğimiz hafta sonu İstanbul'da ağırlamıştık. Kendileriyle istişarelerimizde ikili mevzuların yanı sıra bilhassa üç ülkeyi ilgilendiren bölgesel gelişmeler hakkında fikir teatisinde bulunduk. Ticaret, e, yatırımlar, enerji işbirliği, gıda güvenliği ve Hazar geçişli Doğu Batı Orta Koridoru gibi konuları değerlendirdik. Bu vesileyle şunu da ifade etmek istiyorum. Azerbaycan'ın işgalden kurtar, kurtardığı topraklarında yeniden imar ve kalkınma faaliyetlerini güçlü şekilde destekliyoruz. Yıllardır çekilen acıların bir daha yaşanmaması ve Güney Kafkasya'da istikrar, barış ve refahın tesisine büyük önem veriyoruz. Azerbaycan ile Ermenistan arasında atılan adımlar memnuniyetle karşılıyoruz. Barış Anlaşması metni üzerinde uzlaşıya varılmasında istikrar yolunda mühim bir gelişme olarak görüyoruz. Bu sürecin mümkün olan en yakın zamanda nihayete erdirilmesini arzu ediyoruz. Savaşın muzafferi olan Can Azerbaycan'ın bölgede barışın da mimarı olarak öne çıktığını görüyoruz. Pakistan ile Hindistan arasında geçtiğimiz dönemde yaşanan gerilimde ateşkes kararı alınmasını memnuniyetle karşıladık. Süreç boyunca sergilediği serinkanlılık ve basiretli tutum dolayısıyla Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif kardeşimi ve Pakistan makamlarını tekrar kutluyorum. İki taraf arasında doğrudan ve sağlıklı bir diyaloğun tesisi için ateşkesin sunduğu fırsattan azami ölçüde yararlanılmalıdır.
Güney Asya'da istikrarın sürdürülebilir hale gelmesi noktasında taraflar arzu ettiği takdirde ülkemize düşen ne varsa yapmaktan geri durmayız. Azerbaycan ziyaretimizin hayırlara vesile olmasını diliyor, bölgesel istikrar ve refaha katkıda bulunmasını temenni ediyorum. Şahsıma ve heyetime gösterdikleri nazik misafirperverlik için Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev kardeşim başta olmak üzere tüm Azerbaycan halkına teşekkür ediyorum. Can Azerbaycan'ın yirmi sekiz Mayıs Bağımsızlık Günü bir kez daha yürekten kutluyorum. Ee, şimdi sözü sizlere veriyorum demiş. Ee, bir bakalım burada ve soruya baktığımızda ise geçtiğimiz günlerde yetmiş beş milyar metreküplük doğal gaz keşfinin müjdesini verdiniz. Türkiye hem kendi sınırları içerisinde hem de yurt dışında enerji faaliyetlerini sürdüren bir ülke haline geldi. Bu çalışmalara da son durum nedir? Yakın zamanda farklı noktalarda yeni müjdeler verecek misiniz? Bunun yanında Türkiye'nin aynı zamanda bir enerji ve ticaret merkezi olma hedefi bulunuyor. Buna dair gelişmeler nelerdir şeklinde bir soru gelmiş ve Türkiye enerji alanında elde ettiği başarılarla yetinmeden inşallah yoluna devam edecek. Enerji alanında elde ettiğimiz her başarı sadece ekonomik değil aynı zamanda stratejik bir kazanımdır. yetmiş beş milyar metreküplük doğal gaz keşfi Karadeniz'de sürdürdüğümüz yoğun ve planlı çalışmaların bir ürünüdür. Türkiye artık yalnızca enerji ithal eden bir ülke değil, enerji keşfeden ve potansiyel olarak ihraç edilebilecek bir ülke konumuna gelmiştir demiş e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan.